Herkese merhaba, Onivalis YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Star Atlas'ın Starbased oyununu nasıl oynayacağız, filomuzu nasıl kuracağız ve bu filoyu madene gönderip madenleri nasıl işleyeceğiz, sonra o işlediklerimizi nasıl satacağız, onları göstereceğim. Biraz kısa tutacağım çünkü ilk öğreniyorsanız sizi çok sıkmamak adına çok fazla anlatacak şey var çünkü. İlk olarak gemilerinizi marketten satın aldıysanız base.staratlas.com adresine gidiyorsunuz. Sizi burası karşılıyor. Burada da 3 tane ırkımız var. Oni, Ustur ve Mudlar. Yani bunlar üçü farklı ırk ve bir nevi düşman gibiler. Her birinin kendi sektörleri var, kendi sistemleri var. Farklı ırktakiler farklı yerleşimlerde doğuyorlar. Şimdi bizim Oni olarak bulunduğumuz yer burası. Oni CSS dediğimiz bölgede bizim ana güneş sistemimiz gibi düşünebilirsiniz. İçerisinde bizim Space Station dediğimiz uzay istasyonumuz var. Bu uzay istasyonu bir nevi gemilerin toplanma noktası. Buradan ürünlerimizi ekliyoruz, ürünleri çıkartıyoruz. Cüzdandan herhangi bir maden taşıyacaksak veya cüzdana göndereceksek burada yapabiliyoruz sadece. Diğer sektörlerde herhangi bir maden cüzdan bağlantısı yapamazsınız. Direkt CSS'e taşımanız gerekiyor. Şimdi burada sektörlerde ONI 3, ONI 2, ONI 5, MRZ29, MRZ25 gibi ana sektörlerimiz var, bölgelerimiz var. Bu her bölgede farklı kaynaklar çıkartılıyor. Farklı kaynakları çıkarttığınızda da bu kaynakları işleyip markette satabiliyorsunuz veya bu sektörlerin gelişimine katkıda bulunabiliyorsunuz. Burası kafanızı karıştırmasın, sadece temel olarak anlattım. İlk olarak bir filo nasıl kuracaksınız onu göstereceğim. Herhangi bir yere tıklamazsanız gördüğünüz üzere sol tarafta herhangi bir şey açılmıyor. O yüzden herhangi bir sektöre tıklamanız gerekiyor. Filo kurarken de ilk Oni CSS'ten başlayacağız. Oni CSS kısmına geldiğimizde şurayı bir kapatalım. Burada filolarınız yer alacak. Tabi burası şu an sizde boş gözükecek giriyorsanız. Operations kısmı bizim CSS'te destek verdiğimiz bölüm. Burada food oldukça craft yapabiliyoruz. Burayı geçelim. İlk filodan başlayalım. Sırayla gideceğim, anlatacağım. Filoyu, gemilerimizi önce oyunun içerisine aktarmamız gerekiyor ki filo kurmak için Port of Entry'ye tıklıyoruz. Burada gördüğünüz üzere Airbike'ım var. Stored in Wallet sizin cüzdanınızdaki gemileriniz, in Starbase'de oyun sisteme sokacağınız gemilerin sayısı. Şimdi bunu 63 deyip Withdraw yapabiliriz, cüzdanımıza aktarabiliriz ya da deposit deyip cüzdandan oyuna, yani sisteme gemilerimizi sokabiliriz. Burada gemilerimizi cüzdandan alıyoruz veya cüzdana alıyoruz veya cüzdandan sisteme sokuyoruz. Port of Entry kısmı bu işe yarıyor. Filo kuracağımız yer hangar kısmı. Gemilerimiz hangarda bulunuyor arkadaşlar. Hangara geldiğimizde bir nevi liman olarak düşünebilirsiniz. Gemiyi hangara sokuyoruz. Yiyeceğini, mermisini, ihtiyaçlarını karşılıyoruz. İçerisine ekliyoruz. Sonrasında da madene gönderiyoruz. Burası o işe yarıyor. Filoyu kuracağınız kısım Form a New Fleet kısmı. Form a New Fleet kısmından filomuzu oluşturuyoruz. Şu an bana izin vermeyecek. Çünkü bunlar bir nevi çalışan. Buradan sayısını seçiyorsunuz geminizin. Burada zaten yukarıda bilgileri yazıyor. Diyor ki senin yakıt tankın 11.000. Mermi kapasiten 2600. Kargonda 6200'lük yer kaplıyor. Yani bu kadar toplayabilirsin diyor. Buradan sizin gemilerinizin toplamına göre filo oluşturabilirsiniz. Burada filonuzun adını değiştirebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Herkese gözüküyor. Cancel filoyu iptal eder. Yapmaktan vazgeçersiniz. Reset configuration her şeyi sıfırlar. Form new fleet dediğinizde de belli bir atlas, 150 atlaslı sanırım, ücret ödersiniz ve filonuz oluşturulur. Filo bu şekilde oluşturuluyor. Şurada oluşturduğunuzda filonuz gözükecek. Filonuza tıkladığınızda burada full tank, mermisi vesaire gözüküyor. Peki madene nasıl yollayacağız? Yakıtımız geldi. Madene nasıl yollayacağız? Şimdi benimkinin hepsi gitmiş. Şunu bir stop mining diyelim. Bunu bir geri çekelim. Size baştan anlatacağım. Filoyu kurduğumuz kısım burası arkadaşlar. Hangar kısmından filomuzu kurduğumuzu varsayıyoruz. Port of Entry'den gemilerimizi cüzdandan sisteme aktarıyoruz. Şu henüz onaylanmadı. Şu an tamam. Bunu ben bir oyunun içerisine çekeceğim. Şeyin, hangarın içerisine. Sonrasında da size tek tek anlatacağım. Şu an hangarda bir adet gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu hangarda çeşitli mesela hidrojen depolanmış. Bu hidrojeni transfer cargo to Starbase, yani dediğim o uzay istasyonuna taşıyoruz. Uzay istasyonuna taşıdıktan sonra burada yakıtını, yiyeceğini, mermisini koyduktan sonra full rearm diyelim. Bunlar bulunduğu hani depoyu fuller. Şu an mermiyi fullledik. Yiyeceği de ihtiyacı kadar koyuyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim. Şurada add ships dediğimiz kısım Gemi eklersiniz filonuza. Filonuzda eğer kapasiteniz varsa yeni aldığınız bir gemiyi bu filonun içerisine ekleyebilirsiniz. Disband dediğimiz filonuzu dağıtır. Filoyu dağıttıktan sonra isterseniz başka gemilerle farklı filo oluşturabilirsiniz ya da gemilerinizi cüzdandan çıkartıp satabilirsiniz. Yani ne için kullanacağınıza göre değişir. Undock ve dock kısmı önemli. Undock dediğimiz ve dock dediğimiz olay limana çekme, limandan geri alma. Yani limana yanaştırmış oluyoruz biz dock dediğimizde. Gemimizi limana yanaştırıyoruz. Gerekli malzemeleri yükledikten sonra da undock diyoruz. Limandan çekiyoruz. Demir attığımız demiri alıyoruz ve artık yola çıkmasına zemin hazırlıyor güneş sisteminin içerisinde. Undock dedikten sonra aynı şekilde burada gördüğümüz seçenekler hızlı arayüz kısmında da şurada da gözüküyor, arayüzde hızlı erişim olarak koymuşlar. Undock'a basalım. Undocked oldu şu an. Burada 2, 4, 6 tane seçeneğimiz var. Dock dediğimizi anlattım. Limana koyuyoruz tekrardan. Herhangi bir ürün ikmali yapacaksak, kaynak ikmali yapacaksak. Warp dediğimiz olay gemiyi başka hangi sektöre taşımak istiyorsak Warp'ı kullanıyoruz. Warp hızlı ama yakıt olarak maliyetli bir seçenek. Bir de Subwarp dediğimiz var. Bu da Subwarp diye okunuyor. Herhangi bir yere menzili fazla, bayağı böyle uzaklara gidebilir filonuz ama daha ucuz ve daha uzun süreli gider. Yani eğer zırt pırt taşıyacak bir şeyiniz yoksa, tek seferlik gidecekseniz bu bölgelere gönderebilirsiniz filonuzu. Şu anlık ona gerek yok. Sadece filoyu kurup madene yollamanız yeterli. ONI CSS kısmında geleceğimiz kısım Start Mining. Mining kısmına geldiğimizde şu an yiyeceğiniz yeterli değil diyor. Burada bakacağınız şey Food to full 548 yiyecek istiyor. Yani siz 548 yiyeceği koyduğunuzda tamamıyla deponuz dolacak. 548'den fazla koyarsanız deponuz dolmaz. Çünkü yiyecekle kaynağınızın deposu aynı. Yani buraya fazla food koyayım daha fazla çıkarsın diye bir şey yok. Ederi kadar koyun, yeteri kadar koyun, fazlasını koymayın. Buradan Start Mining dediğimizde tıklıyoruz. Tıkladığımızda da madencilik yapmaya başlıyor. Sonrasında bu hidrojenleri de Operations kısmına geliyoruz. Hidrojenleri işlediğimizde yakıta dönüştürüyoruz. Yakıtı dönüştürüp de buradan direkt markette satışını yapabilirsiniz. Yakıt ucuz çünkü farklı stratejiler de var. Burada çıkaracağımız ürünler farklı. Bunu da bizim guildimize yani klanımıza gelip çeşitli destekler alabilirsiniz bu konuda. Stratejiler geliştiriyoruz, sohbet ediyoruz. Mutlaka katılın.
Operations kısmı burası yeni geldi. Burası şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bütün herkes, oyuncular burayı görebiliyor ve herkeste aynı veriler bulunuyor. Şimdi buraya birisi 1000 tane yiyecek koyarsa hepimiz craft yapabiliyoruz. Yani buranın dolu olması gerekiyor. Madenlerimizi işleyebilmek için bu yiyeceğin buraya eklenmesi lazım. Siz eklemeyin, yeni başlıyorsanız başka kişiler buraya eklediğinde burayı takip edersiniz. Craft'ınızı ona göre başlatırsınız. Eğer burada yiyecek kalmazsa fabrika duruyor. İşçileriniz bir nevi işlemiyor ürünleri. Oraya yiyecek geldiğinde sayaç işlemeye devam ediyor. Şuradaki gibi. Şurada şu an aktif olarak 13 dakikada bir 13 dakikası kalmış benim işlememin. Çünkü ONI CSS'te 847 bin yiyecek var. Yani yiyecek oldukça sayaç çalışmaya devam ediyor. Craft yapmak için en küçük gemilerden birkaç tane almanız gerekiyor. Onların içerisindeki bir çalışan çünkü işçi pozisyonunda çalışıyor. Yani iki tane küçük Airbike motorlarından alsanız veya X4 alsanız iki tane işçiniz oluyor. O işçileri filonuza koymayıp burada mürettebat işlemeye başlıyor. Yiyeceğinizi, yakıtınızı artık hangisini işliyorsanız. Burada yakıtınızı işlemek için de iki kişiye ihtiyacınız var. Onu da unutmayın. Madene gönderdiğiniz sistem aynı şekilde çalışıyor. Şuradan göstereyim size. Buradan Stop Mining dediğimizde aynı şekilde o geldiğimiz arayüzden geri gidiyoruz. Filoyu nasıl koyacağımızı gösterdim. Gemileri sisteme nasıl aktaracağımızı gösterdim. Maden nasıl yapıyoruz onu gösterdim. Madeni de nasıl işliyoruz aynı şekilde dediğim seçeneklerden yapabilirsiniz. Arayüz bu şekilde. Mutlaka videoyu sarıp sarıp izleyin. Anlamadığınız bir yer olursa özellikle klana katılıp da oradan destek alabilirsiniz. Bana da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.